Yani.
Tamam mı?
Geldi kadar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Ne bu?
Şimdi bugün cenazemizi toprağa verelim, nurlar içinde yatsın.
Minecraft oynuyorum. Ama şöyle bir delilik yapacağım.
Sonra zaten devamında konuşacağız.
Tabletin arkasını çıkarttım.
Ben hepinize tekrar başsağlığı diliyorum.
Allah sizlerden milyonlarca kez razı olsun.
Öyle oynayacağım. Hadi bakalım nasıl olacak.
Hepimizden çok teşekkür ediyorum.
Pek bir işe yaramıyor ama neyse.
Oğlunuz da nurlar içinde yatsın. Allah sizlere de sabırlar
Ben size teşekkür ederim.
Tabletin arkasını çıkarttım.
Oğlum için çok yoruldunuz.
Oynuyorum.
Çok araştırma yaptınız, çok yoruldunuz.
Kamera şu an elime değiyor.
Sizlere minnettarım. Allah sizden razı olsun kızım.
Çok teşekkür ediyorum. Mügeciğim yine seninle görüşmeye devam edeceğiz. Dün röportaj yapmışlar.
Bir dakika.
Ya hep söylüyorum abi bak, bazı bağlar var.
Arkası şu an benim elimde, durun göstereyim.
O bağlar kopacak bağlar değil.
Kamerayı bir açabilirsem.
Aslında evde mesela ben şeye de kızarım. Ya karı koca kavgası bile bana çok saçma geliyor. Nasıl olsa barışacaksan kavga etmenin hiç anlamı yok. Dün röportaj yapmışlar işte ilk duyduğunda babayı nasıl hüngür hüngür ağlıyor.
Kullandığım marka X Recorder. Kamera şeyi.
İlk duyduğunda kaybol dediğinde cehennem olsun demiş ama şimdi ölüm başka bir şey.
Arkadaşlar kaydetmiyor.
Yani kardeş başka bir şey.
Bir dakika.
İşte evlat başka bir şey.
Evlat bambaşka.
Nasıl olsa barışacaksan insanlarla fazla da küsüp kavga etmemek lazım. Çok güzel bir laf söylemiş aslında Hasan Hanım.
Ne olmuş lan buna?
Ne diyor? Hani suratına tükürdüğün yüze bakmayacaksın. Bakacağın yüze de tükürmeyeceksin gibi tam söyleyemeyebilirim ama nasıl olsa barışacaksın.
Tamam.
Çok da kavgaya, dövüşe çok büyük bir problem olmadığı müddetçe hiç gerek yok.
Yani gözükmüyor arkadaşlar. Bilmiyorum, size gözüküyorsa böyle yani.
Dün mesela babayı gördüm hüngür hüngür ağlarken.
Kamerayı mı kapattım lan ben?
Dedim ki ah ah ölüm olunca başka. Gene evlat ne olursa olsun. Yine kardeş. Yusuf falan Hasan burada oturuyordu. Bak Yusuf özellikle Hasan'a bir şey söylemeyeceğim.
Arkadaşlar kare ya da arkasını takalım ya bunun.
Yusuf mu öldürdü diye herkes konuşuyordu babası var.
Aynen. Bir dakika.
Hiçbir şey belli değil.
Şu an sizle beraber arkasını takacağım.
Dediğim gibi benim bu konuyla ilgili şeyim yok.
Şöyle alayım bir.
Yani size söyleyebileceğim bir şüphelim yok.
Hop. Hop. Bir dakika.
Size söylerim reklam arasında ama ekranda söylemem. Ama Yusuf'u bile gördüm.
Bir dakika.
Yusuf nasıl kardeşi öldükten sonra aslana dönüştü. Sert şeyle konuşmuyordu.
Hop. Hop.
Zor. Bak bir şu anda çok merak ediyorum. Şu elmayla şunu oraya koydu ya.
Hop. Hop.
Ben de orada havucu o elmayla havucu koyması, ben de orada tamamen bitti yani olay.
Hop hop. Tamam. Oldu galiba. Aynen. Tamam. Şimdi devam.
Çok cani. Çok canice.
Oyna.
Madem öldürdü, o zaman zahmet et de iki kaz göm ya.
Arkadaşlar şöyle hemen gidelim.
He?
Maden yapacağım direkt.
Yani bu acemi katil. Evet yani orada kanlı sopa var, arabanın üzerinde sis bırakıldı diyorsunuz. Hayır canım, niye adamı oraya bıraksınlar?
Şöyle.
Götürürler orada öldürürler. Oraya cesedi atarlar, sonra arabayı başka bir yer aransın diye oraya bırakırlar. Ama işte kanlı sopa içinde, arabanın üzerinde kan izi var. Silsil o kadar silinir hayatım.
Annem Müge Anlı izliyor.
Oraya adam öldürmek kolay değil.
Onun sesi gelirse kusura bakmayın diyecektim de.
Kimse bu işe tenezzül etmesin. Oraya bırakmışlar. Sonra bir tane intihar mektubu yazmışlar ama Memre'nin yazısı olmadığını
Bir dakika.
Ya farklı bir düşünce yapısı olan, çok da böyle plan yapmaya çalışıp
yani Yüzüne gözüne bulaştıran.
Yüzüne gözüne bulaştıran bir tip
Tamam.
Tamam ama aynı anda bak bütün bunlar tamam ama cemiyeti bilmem ne.
yani bu katil.
Ama ya nasıl böyle bir şey yaparsın? Ne olursa olsun. Dün ben böyle bu kadar anlamadım elmalar havuçlar falan.
Tamam.
Sonra bütün gün dedim ki bu ne kadar kötü bir adam ya da kadın.
Taş kılıç kesinlikle lazım.
Ya attı oraya. Sonra dedi düşündü düşündü.
Taş kazma da kesinlikle lazım.
Bunun üzerindeki bulgular nasıl yok olur dedi.
Şunlar lazım bize.
Bunun bir an önce ceset bütünlüğü bozulsun dedi.
Şimdi taş kazmayı ne yapacağım diye sorarsanız
Nasıl olur dedi. Birileri ya akıl verdi ya kendi akıl etti.
taş kazacağım.
Onu bilemem. Bir ya da birden fazla kişinin bilgi sahibi olmuş olması mümkün.
Şimdi ben dedim ya taş kazmayı ne yapacağım diye sorarsanız bazılarının aklına şey gelebilir.
Ama akıl vermeye gerek yok ki bak hanımefendi diyor ben söylememiştim diyor.
Alıp onu götümüze sokacağım gibisinden gelebilir.
Domuz diyor havuca gelir diyor mesela.
Yok öyle bir şey yok.
Bilirsin.
Oralardaki biliyor ama yine de
Nereye çıktım ben?
Yani ne bileyim arı getirmek isteseydik bir kenarına bir bal bırakırdık.
Şimdi.
Hani biz hani o kadarını bile biliyoruz arı mayadan falan ama şimdi
yani. Şimdi ben kaç yıllık adli tıpçıyım.
Neredeydi bizim bayrak ha?
Hakikaten hiç aklıma gelmez yani yanına
Burada.
ya
havuçtu, elmaydı konduğunda
Şöyle.
biz de ilk kez görüyoruz o yüzden çok şaştık.
hayvanların buna daha çok geleceği fikri bilir miyiz?
Çakıl taşı lazım değil.
Tabii ki muhakeme yaparsak biliriz bunun böyle olabileceğini.
Ne yapıyorsun lan?
Ama akla gelir mi?
Niye vuramıyorum bunu?
Bu kadar vahşiliği ben kabul edemiyorum.
Hit yemiyor şerefsiz.
Yani gelmez.
Yani soruşturma ekibi de bu şekilde değerlendiriyor Yani ne bileyim tamam hani bir sürü cinayet gördük, bir sürü cinayetin nedenini gördük.
O nasıl bir ölüş stili ya? O sanki bana kusuyor gibi. Kaç yünümüz var?
Yani katiline de üzüldüğümüz oldu.
Arkadaşlar ben bunu kaldırayım ya.
Yani keşke böyle olmasaydı diye.
Aynen. Tamam.
Hep dedik ya yani zorlamamak da lazım karşı tarafları.
Kaldırdım onu. Devam ki.
Yani üzerine üzerine gidilmiş böyle olmasaydı. Zaten hani bizim bu üzüldüğümüz şeyler bizim ceza yasalarımızda da işte indirime neden olan.
Bal kabağı. Buna ışık takacağım ben.
Tahrik unsuru.
Kaç tane alalım? Buradakilerin hepsini alayım.
Bazen tahrik bazen başka.
Yeter.
Evet ama bu indirime neden olan şeyler. Ama şimdi bu mesela ne indirim varsa bence artı 5, 10, 15 neyse. Aa çok insanlıktan.
Onun kanundaki yeri takdiren ve teşdiden.
Tam bir de arttırma da olsun takdiren.
Yani en şiddetli cezanın verilmesini gerektiren şeyler.
Şimdi evimizi nereye yapalım?
Var mı artı 5 falan yok herhalde.
Yemek de yiyelim. Elma.
Tahriki bırakın, indirimi bırakın, takdiren üzerine var, var.
Ha, var mı öyle bir hakkı?
İşte onu diyorum, kanundaki yeri hakim en ağır cezayı vermek için takdiren ve teşdiden en üst cezayı veriyorum der.
Hastayım. Boğazım ağrıyordu. Ağrısı dindi bayağı. Hiç ağrımıyor şu an boğazım. O yüzden şanslıyım.
İndirimsiz.
Vallahi bilmiyorum yani ben buna çok arttırım isterim işte hani sizin dediğiniz gibi bu.
Lan ya ben neden şanssızım ha?
O kadar da değil. Ha yok. Anladım. Yani diyor ki cenazeyi ararken tabii bu bonusunu buraya da bırakılmış olabilir diyor hanımefendi.
Tamam. Evimizi nereye yapalım? Heh, zort.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi efendim bugün size aslında çok da güzel bir haberim olacak.
Hemen meşale yap. İyi ki o kömürleri almışım. Yoksa nanayı yerdim.
Şöyle çok değişik.
Şimdi evimizi buraya hemen bir kuralım.
Çok emin değilim. Bugün Ahsen Nur aramızda. Biliyorsunuz Ahsen Nur İstanbul'da Cağaloğlu'nda İstanbulluların çok da bildiği bir Bay avlusuna bırakılan bir bebek.
Şöyle. Arkamızı kapatalım. Şöyle şöyle şöyle.
Ne zaman? Tarihini söyleyeyim.
Tamam, iyi.
20 Ağustos 2002. Ben şimdi söyleyeceğim, sen söyleyeceksin. Şimdi tabii bu böyle buluntu, yani bırakılan bebeklerle ilgili çok da bilgi alamıyoruz. Ben Ahsen'i görünce hiç kıyamadım, küçük kızım benim. Ondan sonra çok da sevdim, dedim ki gelsin dedim.
Tamam. Şurayı da.
Sonra öyle gelişmeler oldu ki Ahsen inanamayacaksın.
Yok lan, şurayı sağlam yapalım. Şimdi biri falan gelir.
Önce bir hatırlayalım. Neler yaşadık?
Hiç uğraşamam bile.
İşte her şey Ağustos 2002 yılında başladı. Ahsen şu an 21 yaşında, üniversite öğrencisi. Ailesini bulmak için gelirken bakın ortaya neler neler çıktı.
Evet.
21 yaşındaki Ahsen Nur Yıldırım, yıllarca aklını kurcalayan soru işaretlerine yanıt aramak için başvurdu Müge Anlı'ya.
Şimdi evimizin burasını kapatacağız tabii ki de.
20 Ağustos 2002'de İstanbul Cağaloğlu'ndaki Hacı Beşir Ağa Camisi'nin bahçesine bırakılmış.
Tamam, böyle iyi.
Sonra onu hoca bulmuş ve Çocuk Esirgeme Kurumu'na verilmiş.
Kimsin lan?
Daha bir haftalıkmış bulunduğunda onu şimdi yetiştiren ailesi evlat edinmiş.
Tamam, burayı iyi. En güvenli yer bura.
Ahsen de tesadüfen evlat edinildiğini öğreniyor.
Bura biraz güvenli. Bura hiç güvenli değil. Bura hiç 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 güvenli değil.
Sonradan da yaşını doldurmayı bekliyor aslında. Buraya gelip ailesini bulmaya karar veriyor.
Burada ölebilirim. Burayı kapatacağım bir şeyle.
Belli bir sene sonra yüzüm tükeniyor. Merak ediyorum.
Neyse.
Sıkıldım belirsizlikten.
Böyle bekleyelim. Ya çıkma.
Düştüm sorular sıkıldım.
Çıkma. Annesi pis çocuk, çıkma.
Sen 11-12 yaşındayken öğreniyorsun öyle mi?
Kardeşimin hesabından oynuyorum zaten oyunu.
Nasıl anladın kağıtlarda?
Babamla tesadüfen çekmeceleri karıştırıyorduk. O sırada bir poşet buldum. Poşetin içini karıştırıyordum. Baktım Elif Zeynep Öztürk diye bir bebek evlat edinilmiş. Başta da şu anki anne babamın ismi yazıyor. Bir şaşırdım. Çocuğum zaten, bir de meraklıyım daha çok.
Gelme.
Gittim anneme sordum. Annem ilk önce bana yalan söyledi. Çünkü o an çekindi doğal olarak.
Gelme.
Sonra pedagoga götürdüler bir hafta sonra mı bir ay sonra mı.
Gelme diyorum size, anlamıyorum.
Pedagog eşliğinde bana söylediler bu gerçeği. O günden sonra zaten hep kafamda belirsizlik, bir netlik yok.
Tam burada bizim kümesimiz olur.
Kimim ben? Aynaya baktığımda sorguladım. Öğrenmek istedim. Kardeşim var mı? Kime benziyorum veya hangi huyum kime çekti?
Lan balkaba atamıyorum kardeşim.
Anneme mi, babama mı? Öyle düşüne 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 yoruldum. Artık netleşmesini istedim ve reşit olunca artık başvurmak istedim size.
Genç kızı hiç görmediği ailesine kavuşturacak bilgiyi
Ya of!
Tamam.
araştırmacı gazeteci Müge Anlı aktardı.
Kümesimiz de bok gibi.
Önemli bir şey Ahsen Nur'un bulunduğundaki bileğinde, demek ki hastanede dünyaya geldi.
Çok güzel ya. Lüp lüp. Şunu ben
Necmiye Günay ya da Necmiye Güney yazılıymış. Anne isimleri yazılıyor bebeklerin bileğine. Kim bu Necmiye Günay ya da Necmiye Güney? Evlat alındığı zamanki hali.
şuradan biri geliyormuş.
Anne mi bu da?
Evet, büyüten annem.
Öldürüyormuşum şöyle.
Ay ne güzel.
Neyse.
Haber müdürümüz Naim Taş da hemen Ahsen'in 21 yıl önce bırakıldı.
Bu videoda bayağı bir saçmaladık biz. Bu video bu kadar olsun.
Caminin avlusuna
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
O benim
gitti.
Bay bay.
çocuğum değil mi sana?
Abi hemen dibinde bir